Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda tam tamına on bir tane hesapta mağaza bölümüne eklenen Ramazan tekliflerini açacağım. on bin cevher harcayacağım. Yani toplamda yüz on bin cevher bu videoda harcayacağız ve bakalım açacağımız paketlerden yüz üç artı oyuncu hangi kart çıkacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kimler o paketi açtı ve hangi oyuncuyu çıkardı yorumlar kısmını yazabilir. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen mağaza bölümüne geçmek istiyorum ve benim bu mağaza bölümünde açmak istediğim paket işte burada bulunuyor. on bin cevher harcayacağım. Yani bazı hesaplarımda beş yüz F C points falan harcayabilirim ama istemiyorum. Buradan çıkarabileceğim en iyi kart yüz yedi gen sağ kanat Salah kartı olabilir. yüz üç artı oyuncu paketimiz bu. Drogba kartı burada, Salah kartı burada. Bu e, kartlar satılamaz kartlar bu arada. Zidane kartı olursa mükemmel ötesi olur. Hesabımda bile kullanabilirim. Konate olur, Benzema olur, sağ kanat Salah kartı olur, Totti kartı. Belki bir hesabımda kullanabilirim. Belki Totti parçası almak için takasta kullanabilirim. Artık bilmiyorum. Benim burada çok güzel yüz üç artı oyuncu ihtiyacım var. yüz beş gen oyuncu çıktığı takdirde mükemmel ötesi olur. Ben sözü çok fazla uzatmadan ilk hesapta on bin puanı harcıyorum ve bakalım ilk paketten ne geliyor. Ramazan sınırlı deste paketimiz ekranlarınızda. Bu paketi açmak için az önce ben on bin cevher harcadım ve gelen ödül iyi olur mu? Bekliyorum. Hadi bakalım kim geliyor? üç, iki, bir diyelim. yüz üç artı oyuncu paketimiz, dün sizlerle birlikte bir kod paylaştım biliyorsunuz. Kod sayesinde herkes garanti yüz üç gen oyuncu alabilir. Almanya bayrağını görüyorum burada. Stoper geliyor ve ekranlarınızda Real Madrid takımından yüz dört gen Rüdiger çıkardım. Güzel bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü en azından yüz üç gen kart çıkarmadık. Yani yüz üç gen kart bile çıkabilirdi. O yüzden ben söylüyorum. yüz dört gen Rüdiger kartını hesapta kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden direkt ben bu kartı takasa vereceğim. Ve bu kart sayesinde kaç puan alabilirim hemen bir bakmam gerekiyor. Bu hesabımda aslında benim e, puanım fazla olması gerekiyor. Artık yavaştan Totti etkinliğinde sonlara doğru yaklaşıyoruz ve bu puanları e, galeri bölümünde herhangi bir oyuncu almak için kullanmam gerekiyor. Rüdiger dışında bir yüz dört gen kart var mı hesapta bir bakmak istiyorum. Rüdiger dışında kart yokmuş ve bu kart sayesinde altmış Totti parçası alabilirim. Toplamda benim şu an bu hesabımda bin yüz seksen puan varmış. Bayağı güzel oldu. İkinci hesaba geçelim bakalım. İkinci hesapta sizlere takımı göstermek istiyorum ilk olarak. Takımda sağ kanat Salah bu hesaba çıktığı takdirde maalesef kullanamam. Ama tabii ki de Salah kartından bahsediyoruz. Yani çıktığı takdirde belki kullanamayacağım. Yani şu an e, takım diziliş durumuna baktığımızda kullanamayacağım ama yeter ki Salah çıksın paketten, ben dizilişte yüzde yüz değişiklik yapabilirim. Ramazan sınırlı tekli paketimiz ve on bin cevher harcayacağım. Totti etkinliği geldiğinden bu yana hesaplarda çok fazla cevher harcadığım için artık cevherlerin bir nevi bittiğini söyleyebilirim. Sağlık olsun diyelim. Ramazan sınırlı deste paketinden garanti ödüle baktığımızda iki tane gümüş oyuncu hiç de fena değil. Yani bu kartlar sayesinde belki daha iyi bir ödül çıkabilir. Bakalım ne geliyor. Hemen bekliyorum burada ve ödülümüz Lukman çıkardık.
Kendisi yüz üç gen en düşük gen oyuncu maalesef on bin cevher boşu boşuna harcadık biz burada. Bu paketlerin iyi veya kötü olduğunu şimdi ben sizlere yüzde yüz söyleyemem. Neden açtın? Yani o paket e, açılır mı gibisinden yorumlar olabilir. Ama ben sadece yeni bir içerik yeni bir içerik açısından ve paketi merak ettiğim için hesaplarımda zaten cevher olduğu için paketleri sizlerle birlikte açıyorum ve bakalım üçüncü paketten hesabıma hangi oyuncu geliyor. İki tane bronz kart sonrası az önce gümüş kart çıkardık ki zaten iyi bir oyuncu gelmedi. Belki bronz kart sonrası bir yüz beş gen yüz altı gen kart gelebilir. Zidane kartı olursa şeker mi şaka mı etkinliğinden yüksek gen kart yok bu pakette maalesef. O yüzden yüz üç gen sağ kanat Dembele kartını çıkardım ki sanırsam dün kod sayesinde bu hesaba zaten Dembele kartını almıştım diye hatırlıyorum. Devam edelim bakalım gerçekten var mı? Şeker mi şaka mı etkinliğinden burada yüz üç gen dışında gerçekten bir oyuncu yokmuş. Sağlık olsun diyelim. Ballon d'Or etkinliğinden kart geldiği zaman bizler Salah, Zidane olur, Ribery olur, Benzema kartlarını bekleyebiliriz. Paketlerimizi hızlı hızlı devam ediyorum ve bu hesapta tamamdır. Diğer hesaplarınıza cevher iyi ve kulüp bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Sağ kanat Jairzinho daha yeni kullanıyorum ve güzel bir sağ kanat olduğunu söylemek istiyorum. Ama Salah çıktığı takdirde hesapta Jairzinho karşısına veda edebilirim. Ama çıkacağını düşünmediğim bir kart kendisi maalesef. Yani böyle güzel bir kart bu on binlik paketten çıkabilir mi? Şanslı olmam gerekiyor. Bayağı bir şanslı olmam gerekiyor. Drogba kartı gelirse takımda kullanırım aslında. Yani güzel olur. Bakalım gümüş ve bronz kart. İki tane farklı kart çıktı şimdi buradan. O yüzden garanti ödülüm şeker mi şaka mı? Ballon d'Or etkinliğinden kart geliyor. Salah mı geliyor? Fransa Zidane geliyor. İşte bu. Zidane kartı geliyor. İkon ve yüz beş gen Zidane kartını çıkardık. iki milyar. Bayağı güzel. Ve bakalım şuraya satın alamaz zayıf ayağı beş özellikler bölümü efsane bir kart çıkardım şu an. Animeni'ye geri dönelim. Ben orta sahaya bakmayı unuttum. Orta sahayı kontrol etmeyi unuttum. Rodriguez kullanıyormuşum. Takımın yeni üyesi artık Zidane. Hayırlı olsun. Beklemiyordum bu hesaba Zidane kartını. Gerçekten takımda ihtiyacım olan kartı çıkardım. Mükemmel. Hesaplarda paket açılımına tam gaz devam ediyorum ve bir sonraki hesapta yine takımı göstermek istiyorum. Bu hesapta Zidane kartı çıktığı takdirde kullanamam. Daha yeni dört iki dört dizilişine geçtim. Bu takım mı? Evet, bu takım değil. Çok pardon, bu takımda değil. Ama dört iki dört dizilişini kullanıyorum. Zidane değil ama Salah kartı çıktığı takdirde kesinlikle kullanırım. Bilmiyorum, belki Zidane kartı çıktıktan sonra bir şeyler düşünebilirim. dört üç üç atak dizilişine geçebilirim. Bakacağız artık çıkacak mı? Öyle bir şey yok tabii ki de. Garanti bir şey söyleyemem ama baktığım zaman görür müyüm? Ballon d'Or etkinliğinden bir kart geliyor. Sıradaki kart Salah kartım oluyor ve yine evet sol kanat geliyor buradan. İkon geliyor. Dur bakalım, Ribery'i çıkardım. Evet, Zidane kartını sanıyordum ama yüz dörtgen Ribery kartını çıkardım. Güzelmiş. İki tane Fransız oyuncu, üç tane Fransız oyuncu varmış. Sol kanat Nico Williams kullanıyorum ve düşüklere sahip bir kart. yüz dörtgen aslında Ribery kartının çıkması bayağı bir güzel oldu. Bu hesapta kendisini kullanabilirim. Sıradaki hesapta takıma baktığınızda Griezmann sol kanat, Ribery çıkmaz umarım bu hesaba. Çünkü Rivaldo kullanıyorum. Aluvayran var. E, Salah kartı gelirse kullanırım. yüz yedi gen Salah kartından bahsediyorum. Zidane kartı geldiği anda Griezmann takım e, Griezmann kartına veda edeceğiz. Cevher var mı? Cevher tamamdır. Bayağı güzel. O zaman devam ediyorum ve on bin puan sonrası gelen kart iyi olur mu? Bir stoper olursa en azından e, stoper bile kullanabilirim takımda. Ve bakalım geliyor mu? Bonus takas edilemeyen paketten, şeker mi şaka mı etkinliğinden istemiyorum. Totti etkinliğinden bu kart Lukman kartı oluyor maalesef. Santrofor geliyor. Lukman paketten çıktı. Beklemiyordum. Daha iyi kart bekliyordum. Hiç önemli değil. Sağlık olsun diyelim. O yüzden hızlı hızlı tekrardan devam edelim. Bu hesabı daha yeni geliştirdim. Hatta e, hesapta e, video kanalda bulunuyor. O videoyu izleyebilirsiniz. Bu hesapta yani kaleci yok pakette maalesef. Kaleci olursa daha iyi olurdu. Sağ kanat Salah kullanıyorum ama e, eski etkinlikten bir Salah kartı. Yani buraya bir sol kanat veya sağ kanat gelirse değişiklik yapabilirim. Ne yapıyorum o zaman? Hemen pakette. Paketi açmadan önce herhangi bir oyuncu özelliklerini kontrol etmek istiyorum. Hangi kart olur? Mesela Drogba kartı olur. Drogba kartına şuradan bir bakalım. Güzel. Özellikleri falan iyi. on bin cevher anında harcadım ve gelen kart. Acaba bir yüz dörtgen Ballon d'Or etkinliğinden Salah kartı olur mu? Gelirse kullanırım. Yani benim için önemli değil. Yeni bir kart daha iyi olur. Geliyor mu? Ballon d'Or etkinliğinden gelen kart şimdi. İşte bu. yüz dörtgen sağ kanat Salah geliyor buradan. Evet, istediğim kart paketten çıktı. üç tane Salah kartı bulunuyor pakette. yüz yedi gen, yüz beş gen ve yüz dört gen. yüz dört gen Salah kartını çıkardık ve bu kart özelliklerine baktığınızda plase ve ayağın dışıyla şut özelliğine sahip. Bu, bu takımda artık sizler Salah kartını görebilirsiniz. Yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz. Hatırlarsanız ben bu hesabıma geçenlerde uzatmalar paketinden Petit kartını çıkarmıştık ve dizilişte değişiklik yaptık. dört üç üç Rolanti Baggio kartı vardı. Baggio kartını sattıktan sonra Petit kartını buraya ekledim. Sağ kanat Foden hala takımda, sol kanat Kvara kullanıyorum ama bir yüz dört gen Ribery kartı şuraya yakışır diye düşünüyorum. Daha yüksekken kart istiyorum ama düşükken kart çıktığı takdirde Ribery kartı daha da iyi olur. Az önce ne yaptık? Drogba kartı özelliklerine baktık. Salah kartını çıkardık. Şimdi Benzema kartı özelliklerine bakalım. yüz yedi gen Salah kartını buradan bir alalım. Böyle bir şey yok tabii ki de. Şeker mi şaka mı etkinliğinden istemiyorum. Ballon d'Or etkinliğinden tekrardan Salah kartını çıkardım. Evet, iki hesaba ard arda yüz dört gen Ballon d'Or etkinliğinden Salah kartı fena olmadı gerçi. Bu hesapta Foden kullanıyordum. Kendisi yüz üç gen ama artık yüz dört gen bilmiyorum ya. Foden kartı satılabilir kartımı bir kontrol etmem gerekiyor. Ki satılabilir olduğunu düşünmüyorum. Evet, uzatma paketinden almış olduğum bir kart. Yani Mascherano kartı aslında yüz dört gen Salah kartı için kullanmak istemiyorum. Foden kartı ile devam edebilirim. Düşünmem gerekiyor. Videoda artık yavaştan sonlara doğru yaklaşıyoruz ve şu ana kadar paketten çıkardığım en iyi kart Zidane kartı olduğunu söylemek istiyorum. Buraya bakalım. Bu hesapta da maalesef diziliş gereği sağ kanat kullanmıyorum ama yüz yedi gen Salah kartı çıktığı takdirde dizilişte kesinlikle bir değişiklik yapacağım. Çünkü yüz yedi gen kart kullanmak istiyorum. on bin puanı sıradaki pakette harcıyorum ve bu hesapta maalesef cevher çok fazla değil ama yine de şansımızı deniyoruz. Tümünü aç diyelim. Gelen oyuncu bronz ve gümüş kart sonrası acaba kim geliyor? üç, iki, bir diyelim. Kart özelliklerini falan kontrol etmedim herhangi bir kart. O yüzden yüz üçgen bir oyuncu gelebilir ki öyle de oluyor zaten. Alovayran çıkardık, kendisi yüz üçgen maalesef hesapta kullanamayacağım. Hatta yani nerede kullanacağımı bile bilmiyorum. Ekranlarınızda şu an ilk yüz on gen takımım var. Bu takımda sadece aslında bir Salah kartı olursa daha iyi olur. U T O T Salah kartı daha iyi olur. Bakalım gelir mi? Ve bekliyorum. Tamamdır. Deminden beri kart özelliklerini falan kontrol ediyorum. Şimdi şu kart özelliklerine baktığımızda bayağı güzel. on bin cevher sonrası gelen ödül. Bence şu hesaba stoper çıkacak gibi geldi bana. Bakalım bronz kart ve oyuncumuz buradan Ballon d'Or etkinliği olur, Totti etkinliği olur. Totti etkinliğinden daha iyi kart olur. Ballon d'Or etkinliğinden geliyor. Ve Fransa bayrağı Zidane olur mu peki? İşte bu, bir kez daha Zidane kartını çıkardık. yüz beş gen kendisi ve işte ekranlarınızda güzel, hayırlı uğurlu olsun. Bakalım bu hesapta hangi oyuncuyu kullanıyorduk? Ve Bellingham kullanıyormuşum. Şöyle bir şey yapabilirim. Bellingham karşısında Mascherano kullanmış olabiliriz belki ama yani bu kartı e, Totti parça takasında kullanabilir. Bu takımda Zidane kartıyla yoluma devam edebilirim. Haydi bakalım, artık son hesabım ekranınızda ve bu hesabı acaba bir kez daha iyi bir kart gelebilir mi? Stoper olursa kullanabilirim. Hesapta Saliba, Cannavaro kullanıyordum. E, Foden sağ kanat olur. Kaka kartı var ama ben şimdi Zidane kartını aslında bu hesabı istemiyorum. Çünkü Kaka kartından memnunum. İyi bir kart. Bakalım ne geliyor. Kart falan incelemedim. Direkt paketi açtım ve iki bronz kart sonrası gelen ödül iyi olur mu? Şeker mi şaka mı etkinliğinden kart görmek istemiyorum. Totti etkinliğinden geliyor. Lukman geliyor. yüz üçgen son hesaba maalesef en düşükgen oyuncu geliyor. Sağlık olsun diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte toplam on bir tane hesapta on bin cevher harcadım. Yani toplam yüz on bin cevher harcadım. Paketten çıkardığım oyuncuların tümünü gördünüz zaten. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Videomuz bu kadardı ve bana artık müsaade. Sizler bu paketlerden kimler bu paketi açtı ve hangi oyuncuyu çıkardı yorumlar kısmını yazabilir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.